Üç kimse insan vardır ki diyor onlar cennete giremezler. Allah Azze ve Celle onların tarafına dahi bakmayacak yarın mahşerde. Ne kadar kötü bir şey değil mi? Selasetü esnafin. Üç sınıf insan var la yedhulûnel cenneh. Cennete giremeyecekler. El-âgu li valideyh. Annesinin babasının hukuku, hukukunu tanımayanlar. Onlara iyi davranmayanlar. Anne baba çok önemli kardeşler. Aman. Annesine babasına kötü davrananlara diyor cennetin kokusunu dahi alamayacaklar. Allah taraflarına dahi bakmayacak Azze ve Celle. Allah Allah. Vel mudminu alel hamri, içkiye devam edenler ve tövbe etmeden gidenler. Bu içki var ya içki. Buraya gelen ustalardan biri alkolikmiş. Adama diyorum ki yani içme, bu hadisi de söyledim yani. Yani çok kötü bir durum. Hatta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde içkiye devam edip içkiden tövbe etmeden ölen kişinin kabrini açın, onun kıblesi terstir diyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor. Adam yine devam ediyor. İman mı yok? Kalpler mi mühürlü? Ya da ahiret inancı mı yok? Bilmiyorum yani. İnsanlar anlamıyor artık. Üçüncüsü ise cennete giremeyecek olanların ve deyyüz. Deyyus da cennete giremez diyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem üç sınıf insan saydı. En sonunda deyyus cennete giremez. Dediler ki deyyus kimdir ya Resulallah? Deyyus anasını, bacısını, kızını, hanımını kıskanmayanlar. Başkasının bakışlarından kıskanmayanlar deyyustur diyor. Bugün deyyus çok. Deyyus çok. Adam kadınını eline takmış. Kadını öyle bir giymiş ki kocasından başka herkes ona bakıyor. Eline almış kadını, kocası önüne bakıyor. Yoldaki bütün erkekler de o kadına bakıyor. İşte deyyus.